Şehitkamil Belediyesi, belediyede yetkili Hak İş'e bağlı Hizmet-İş Sendikası ile toplu iş sözleşmesi imzaladı. İmza töreni bugün saat on altıda Şehitkamil Kültür ve Kongre Merkezi'nde gerçekleşti. Sözleşmeye belediye adına Başkan Rıdvan Fadıloğlu ile işçiler adına Hizmet İş Sendikası Gaziantep Şube Başkanı Halil İbrahim Tanrıöver imza koydu. Törene çok sayıda belediye çalışanı, Şehitkamil Belediyesi yöneticileri ve basın mensupları katıldı.
İnsan Kaynakları Şube Müdürümüz ile çalışanlarına, şirket çalışanlarına ve yöneticilerine, özellikle Şube Yönetim Kurulum ile tüm teşkilat mensuplarıma teşekkür ediyorum. Şehitkamil Belediye'miz ile imzaladığımız ve başarılı bir şekilde yürüttüğümüz toplu iş sözleşmemizin Türkiye'deki ve Gaziantep'teki diğer toplu iş sözleşmelerine de örnek olmasını diliyor. Sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum.
Başkan yardımcısı arkadaşlarımın, şirket yöneticisi arkadaşlarımın ve benim şube başkanımın çok büyük emeği var arkadaşlar. Bunlar tek tek çalışılarak sizler için yapılabilecek nedir? O yapıldı. Evet, geçmiş dönemde de toplu iş sözleşmesinin geride kaldığı dönemde dahi oturduk, ne yaptık başkanım? Biz dedik burada bir ekonomik denge düzenlemesi yapalım dedik. Ülkemizin şartları çok değişken. Yarının ne getireceğini bilemiyoruz. Yarın gelebilecek bir müspet menfi değişikliklerde yine biz sizlerle beraberiz. Bundan zerre kadar tereddütünüz olmasın. Bir an önce söyle de biz çekek gidek işimize diyenler var. Gözlerinizden bunu okuyorum. Ama her zaman bir araya gelmiyoruz. Biraz da hasbihal edelim dedik. Arkadaşlar iki bin yirmi üç Ocak ayında aldığımız maaşlara yüzde yüz zam yaparak en düşük iki çocuklu çalışanın maaşı yirmi dokuz bin üç yüz T L olmuştur. İkramiye ve bayram yardımları ile birlikte bunların ortalamasını vurduğumuzda otuz iki bin sekiz yüz lira olmuştur. Daha önce konuştuğumuz göreve göre maaş düzenlemesini daha önce yapamamıştık, fix olmuştu. Bununla ilgili düzenlemeleri yaptık. Herkesin çalışmış olduğu birimlerle ilgili artı değerleri üreterek, hatta ve hatta o kadar hassas düşünceyle ben sendika başkanımıza teşekkür ediyorum. Temizlikçi kardeşlerimizin her gün kıyafetlerini yıkamasını hesap ederek, onların aile bütçesine oradan destek olabilecek detay dahi düşünülerek bu toplu iş sözleşmesi düzenlendi. Bunu da sizden paylaşmış olayım. Ayrımızın gayrımızın olmadığını ben söylemek istiyorum. Tekrar Bu noktaya gelmesinde emek veren tüm mesai arkadaşlarıma, sendika yönetim kurulu üyesi arkadaşlarıma, sizler zaman vererek burada gelip bizlerle beraber olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Demin söylediğim gibi vebali size verdim. Seçim sonucunu bekliyorum.
Dostlarım, biz hep birlikte.